Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Enter the Gungeon oynayacağız. Arkadaşlar, bu oyun bir tür RPG tarzı bir oyunmuş. Ben internette görüyorum, çok popüler bir oyunmuş. Hiç bak demosunu buldum arkadaşlar, mobilden oynuyorum işte ben de. Bekleyin. Heh, arkadaşlar oyunumuz başladı. Ben Marina adlı bu karakteri seçtim. Havalı duruyor bence. Bak başlayalım bakalım. Silah değiştiremiyoruz. Elimizde sadece bu var arkadaşlar. Bir tüfek var. Arkadaşlar bir de Gungeon yerine G koymuşlar ki gun yani silah desinler diye. Allah arkadaşlar, kitap kurdu derler ama kitap düşmanı demezler. Bir de baksanıza arkadaşlar, şu kitapları şöyle yapınca da böyle dağılıyor. Çok komik ya. Arkadaşlar, arkadaşlar. Yes be. Bir de bölümleri tamamladığımızda şurada yeşil şeyler parlıyor. Böyle kuş varmış. Allah. Arkadaşlar bu ne biçim kuş? Kuşlar genelde tatlı olur. Bu hiç tatlı bir şey değil. Bir de bu özellik neymiş? Ona arkadaşlar bu ne biçim özellikmiş? Arkadaşlar sonlarda silah da değiştirebileceğiz. Fakat arkadaşlar çok zormuş bu oyun. Yine biz başarırız bunu bro. Ama arkadaşlar silah değişti. Acaba bu ne şey? Bomba atıyor bence bu. Ana arkadaşlar durun. Ana boss varmış şurada. Boss fight. Arkadaşlar canınızı azken mutlaka ama mutlaka dikkatli olmalısınız. Arkadaşlar şurada da gizli gizli kapılar varmış. Eğer bu seriyi daha fazla severseniz birkaç bölüm daha devam ettirebiliriz bunu. Zaten arkadaşlar bir sürü seri var kanalımızda. Freddy var, Bonnie var. Yani bildiğin arkadaşlar karnavala çevirdik bizim kanalı.
Arkadaşlar, bu da ne? Buraya girdik ki. Bu ne? Arkadaşlar, burası çıktı. Bu boss'la savaşırken mutlaka mutlaka saldırmadan onu vurmanız lazım arkadaşlar. Saldırmadan biz edemeyiz. Neyse arkadaşlar, bugünlük sizler için Enter the Gungeon oynadım. Çok zor bir oyun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye.